Yaklaşık 1,5 yıldır devam eden pandemiyle mücadele tedbirleri Düzce ekonomisini tarumar etti. Ekonomideki küçülme ve pandemiyle birlikte gelen sıkıntılar ticarette de büyük sorunlara sebep oluyor. Ticarette kullanılan en önemli alışveriş araçlarından biri olan çekler de teker teker karşılıksız çıkıyor. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi'nin verilerinden derlenen bilgilere göre Düzce'de karşılıksız çekler büyük sıkıntı yaşanmasına sebep oluyor. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre yılın ilk 4 ayında toplam 340 çek karşılıksız çıktı. 2021 yılının ilk 4 ayında Düzce'de karşılıksız çıkan çeklerin toplam 340 çekin tutarı ise 24 milyon 299 bin liraya ulaştı. Ticaret Bakanlığı'nın vadesi 30 Nisan ile 31 Mayıs tarihleri arasında isabet eden çeklerin ibrazını 1 Haziran sonrasına erteleme kararı almasıyla birlikte yılın ilk 4 ayında karşılıksız çıkan çek tutarından daha fazlasının Mayıs ayında meydana gelmesi bekleniyor. Ekonomi uzmanları Covid-19'la mücadele kapsamında alınan tedbirlerin ekonomiyi küçülttüğünü, yeni bir büyüme hikayesi yaratmak için bir an önce normale dönülmesi gerektiğinin altını çizdiler. Uzmanlar ekonomi çarkının dönmesi için 1 Haziran tarihinden itibaren bütün işyerlerinin mutlaka açılmasının gerektiğini bir kez daha hatırlattılar.